Evet arkadaşlarım, çalışma kitabınızdaki bir bölümde, 9 numaralı bölümde örnekteki gibi çözümleme yapınız arkadaşım diye bize söylemiş. Biz de yapalım. Örnektekini gördüğümüz gibi şurada yapalım. 700 binler basamağında. O zaman parantezi açalım. Bir 7 yazalım. Çarpı diyelim. Basamak 100 binler olduğuna göre ben buraya 100 bin yazayım. Ve parantezi kapatayım. Artı 10 binler basamağında 4 var. Parantezi açıp 4 yazıyorum. Çarpı 10 binler demiştim. Unutmayın. 10 bin diye yazdım buraya. Parantezi kapattım. Artı dedim. Devam ediyorum. Bu sefer sıfırın olduğu basamağa geldim. Hatırlayın, bir öncekinde sıfırı yazmaya da biliyoruz demişti. Çarpımını ben buraya yazacağım. Ama sizler isterseniz bu basamağı yazmaya da bilirsiniz buraya. Çünkü cevabı 0 çıkacak. Ama ben yine de yazacağım görelim diye. 0 çarpı burası binler basamağı olduğu için 1000 ile çarpıyorum. Parantezi kapattım. Artı tekrar açtım. Devam ediyorum. Yüzler basamağında 2 var. 2 çarpı basamak yüzler basamağı. Ben de 100 yazdım. Artı devam ediyorum. Onlar basamağında 5 var. 5 çarpı 10 parantezi kapat. Artı birler basamağında da 5 var. Aç parantezi 5 çarpı birler basamağının 1'i. Ve işleminiz tamamdır. Bir tane daha yapalım. Bu da yeterli olsun. Diğerlerini de sizler kendiniz yapabilirsiniz. 10 binler basamağında 3 var. Parantezi aç. 3 çarpı hop 10.000. Parantezi kapat. Artı binler basamağında 7. Bu şekilde nokta koya koya giderseniz basamaklarınızı karıştırmazsınız. Hangi basamakta olduğunuzu da bilirsiniz. Bu 7 binler basamağında. O zaman 7 çarpı 1000 dedim. Artı 0 var yine. Yukarıdaki dediğim gibi ama bu sefer de yukarıdakinden farklı olarak ben şu çarpmayı burada yazdım ama burada yazmayacağım. Burayı atlayıp direkt onlar basamağına geçeceğim ve devam edeceğim. Onlar basamağında 8 var. Çarpı burası onlar basamağı 10 yazdım <clears throat> ve devam ettim. Son çarpı bitti, artı yazdım, parantez açtım. Basamakta 4 var ama bu birler basamağı. O zaman çarpı 1 dediğimde işlemimiz sona ermiş oldu. Artık biz bu iki sayıyı gördüğünüz gibi bu iki sayıyı çözümlemiş olduk. Bir de işin tersinden bakalım. Yani çözümlenmesi verilmiş olan bir sayıyı rakamlarıyla buraya yazalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada kafanızı karıştıracak bazı unsurlar olabilir. Ama ben hızlıca size bunun örneğini göstereceğim. Şimdi burada bir örnek var. 1 çarpı 10.000 demiş. Yani bizim basamağımız 5 basamaklı olacak. 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı. Tamam. Neden? Çünkü en büyük, ne demiştik? En büyük basamaktan başlanıyordu. O zaman 10 binler basamağı olmak zorunda. 10 binler basamağında ise 1, 2, 3, 4, 5 basamak olmalı. Burada da benim gördüğüm gibi 5 basamak var. Ve rakamı basamağın rakamı aslında. Yani şurada yazan bir basamağın rakamı. Ve buraya yazmış. Tamam. Peki gelmiş.
On binler basamağının hemen arkasında normalde binler basamağı olur. Binler. Ama binler basamağının basamak değeri olan 1000 ile çarpılmış olan herhangi bir sayı görmüyorsunuz. Bu ne demektir? Demek ki binler basamağında 0 varmış ki buraya yazmamışlar. Çarpınca da 0 olmuş. O zaman biz de binler basamağını atlamadan oraya 0 yazıyoruz. Gelelim yüzler basamağına. Orada da 5 rakamı olmalı ve 5 yazmışız. Onlar basamağına gelince 7 rakamı var ve biz de 7 yazmışız. Birler basamağında 4 rakamı var. Biz de 4 yazmışız. Hadi bu örnekteki gibi kendimiz de yapalım buraya. Başlayalım. Bakalım en büyük basamak hangi basamakmış? O yüz binler. Kaç basamak? Kaç basamaklı bir sayı? 6 basamaklı bir sayı. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman ben 6 tane çizgi çizeyim çocuklar. Şöyle görebilin diye de kocaman çiziyorum bakın. 6 tane basamak için çizgilerimi çizdim. Peki yüz binler basamağıyla başladığına göre ilk en soldaki basamağımız yüz binler basamağında 6 rakamı var. Gelelim hemen arkasına. Aa, 1000 demiş. Ama yüz binlerin hemen burasında, hemen sağ tarafındaki basamağımız bizim 10 binlerde. Oysa burada hiç 10.000 sayısı yok. O zaman demek ki sıfırla çarpılmış ki buraya yazmak gereği bile duyulmamış. Devam edelim. Bu 10 binler basamağına 0 yazarak devam edelim. Binler basamağına 2 yazmamızı istemiş. Evet, 2 yazalım. Yüzler basamağına 6 yazmamızı istemiş. 6 yazalım. Onlar basamağına 1 yaz demiş. 1 yazalım. Ve birler basamağına 8 yaz demiş. Biz de 8 yazalım. Sayımız ne oldu? 602.618. Devam edelim. Bakın burada sizi kandırmak için güzel bir kandırmaca, çeldirmece yapmışlar. Bakalım nasıl bir çeldirmece. Şimdi 8 binlerle çarpılmış. Peki bakıyorum. Onlar basamağı var, yüzler var, birler var, bir de binler var. Evet, en büyük basamak o zaman binler basamağı. Kaç basamaklı? 1, 2, 3, 4. O zaman bizim sayımızda en büyük basamak binler olduğuna göre 4 basamaklı olacak. Ve devam edelim. Şimdi arkadaşım binler basamağı için 8 rakamını yazmış. O zaman biz de buraya 8 yazalım. Peki dikkat et, çeldiriciye geldin. Bakın bu onlar basamağını yüzler basamağından önce yazmış buraya. Yani seni kandırmak için yer değiştirmiş. O zaman ben buna inanmam, kanmam ve onlar basamağına 3 yazmam gerektiğini bilirim. Buraya değil, onlar basamağına. Evet, beni kandıramadın soru. Devam edelim. Bu sefer yüzler basamağındaki 9'u görelim ve yazalım. Birler basamağındaki 5'i görelim ve yazalım. Devam edelim. Bu sefer böyle yine karışık verilmiş. Nereden anladık? Yüz binler basamağı var. Yüzler var, birler var, on binler var ve binler var ve karışık vermiş. Ama en büyükleri kaç? Hangi basamak? Yüz binler basamağı. O zaman 6 basamaklı olacak. Peki 6 basamaklı olacağını kafamdan mı uydurdum? Hayır. Yüz binler basamağında 6 rakam var. O yüzden 6 basamaklı diyorum. Burayı sayarsak 6 basamak görüyoruz. Peki en büyük basamak olan yüz binler basamağında 7 demiş. O zaman ben de 7 yazayım. Devam edeyim.
Bakın kandırmacanın olduğu yerdeyim yine. Yani yüzler demiş ve benim buraya 2 yazmamı bekliyor. Ama ben bunu yapar mıyım? Hayır. Burası 10 binler basamağı. Ben yüzler basamağının yerini biliyorum. Yüzler basamağının yerini bildiğim için birler, onlar, yüzler hemen 2'yi buraya yazıyorum. Devam ediyorum. Bu sefer birleri getirmiş. Yine beni kandırmak istiyor. Ama ben inanmam. Birler basamağının burası olduğunu biliyorum ve 5'i yazıyorum. 10 binler basamağını ise 7 yazmamı istemiş. Ben de bakıyorum birler, onlar, yüzler, binler, 10 binler. O zaman buraya da 7 yazıyorum. Ve devam ediyorum. Dikkat edin. Binler basamağına 6 yazmamı istemiş. Ve ben de 6'yı binler basamağına yazıyorum. Burasının binler olduğunu nereden biliyorum? Sayıyorum. Birler, onlar, yüzler, binler. Peki değerli arkadaşım, burada hiç 10 ile çarpılmış bir sayı var mı? Bir rakam var mı? Görmüyoruz, yok. O zaman buraya yazmayacağız mı? Hayır, yazacağız. Ne yazacağız? 0 yazacağız. Çünkü 0 ile 10'u çarpmışlar, 0 çıkmış. Onlar da buraya yazmamışlar. Devam edelim. 1 çarpı 100 ile başlamış bu sefer. Bak yine beni kandırmak istiyor soru. Ama ben biliyorum. Önce şuralara bakıyorum. Yüzler, on binler, onlar, yüz binler, birler ve binler basamakları var. En büyükleri hangisi? On binler mi? Yüz binler mi? En büyüğü yüz binler. Yüz binler basamağında 5 var. Ve ben biliyorum ki yüz binler 6 basamaklı. Hop hop hop. Ve yüz binler basamağında 5 var. İstersen direkt 5'i yazarak başlayabilirim. En büyük basamağı bularak. Ya da onun dediği gibi yaparım ama inanmadan, ona inanmadan yüzler basamağıyla başlarım. Yani rakamı yerleştireceğim, yüzler basamağını bulurum ve oradan başlarım. Hop 1 diye diyebilirim. Ya da dediğim gibi bunu demeyip direkt en büyük basamağı bularak da başlayabilirim. Mesela yüz binler basamağı 5. Ama bu kafanızı karıştırabilir, öteki de kafanızı karıştırabilir. Burada önemli olan sizin şuradaki basamakların adlarını bilmeniz. Kaçıncı basamak hangi basamaktır? Bunu bilirseniz sorun kalmaz. Baktım, evet, yüz binler basamağı 5 yazdım. İstersen 10 binlere geçeyim hemen. Çünkü bir arkasında o var. 5 basamaklı kısımdır o. 5. basamak 9 var. Hemen yazayım 9. Hemen binler basamağına, şu binler basamağına geçeyim. Orada da 1000 var. Rakamı ise 3 yazdım. Şimdi yüzlere bakalım. Yüzler. Aa, yüzler en başa koymuştu. Yüzü aldım. Şuradaki birini ve buraya yazdım. Devam edeyim. Onlar basamağına geçeyim. Bir küçük basamak. Önünde de 4 rakamı var. Hemen buraya yazayım. Bu da tamam. Ve birler kaldı. Rakamı ise 9 ve sayımız oluştu. Ve sonuncu örneğimizle isterseniz tamamlayalım. Yine bakıyoruz. Binler, onlar, birler ve yüzler. Evet, 4 rakamlı bu. Hemen buraya 4 tane çizgi çektim. Peki en büyük basamak değeri olanı hangisi? Tabii ki binler. Binlerle başlayalım. En büyük basamak. Kaçla çarpılmış? 5'le. O zaman rakam 5.
Geldim. İsterseniz böyle de devam edebilirim ama ben bir küçük basamak olan yüzler basamağına geliyorum. Bakıyorum 5 var. Onu da yazdım. Tamamdır. Sonraki basamak onlar basamağı. O zaman 10'a geldim. Rakamı 8. Hemen yazdım. Ve son olarak birler basamağına geldim. Rakamımız ise 1 ve cevabımız da ortaya çıktı. 5581.